B T C Haber T V'den selamlar. Küçük bir hatırlatma, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Alibaba Metaverse testleri için yeni şirket kurdu. Çin'in en büyük teknoloji şirketlerinden biri olan Alibaba, oyun potansiyelini test etmek için kolları sıvadı. Bu kapsamda Alibaba, Pekin'de Yuanjing Shengsheng isimli yeni bir şirket kurdu. Yeni kurulan bu şirketin ana faaliyeti yazılım geliştirme olacak. Söz konusu olan şirketin sermayesi ise bir nokta altı milyon dolar olarak belirlendi. Kurulan yeni şirket, Alibaba'nın insanlarla etkileşimde bulunabileceği ve ticaret yapabileceği bir metaverse dünyası oluşturma fırsatı sunuyor. Elon Musk'tan yeni bir açıklama geldi. Bazı Tesla ürünleri Dogecoin'le alınabilecek. Geçtiğimiz günlerde Time dergisi tarafından yılın kişisi seçilen Tesla C E O'su Elon Musk, attığı tweetlerle ses getirmeye devam ediyor. Ünlü C E O, Tesla'nın bazı ürünlerinin Dogecoin'e satın alınabileceğini söyledi. Bunu bir test gibi düşünecek olan şirket, işlerin nasıl yürüdüğünü bu şekilde kontrol etmiş olacak. Bu açıklamanın hemen ardından meme token Dogecoin hızlı bir artış yaşadı tabii. Paribu, Türk lirasına sabit T R Y C'yi listelediğini açıkladı. Türkiye'nin önde gelen kripto para borsası Paribu, T L'ye sabitlenmiş olan kripto para birimi T R Y C'yi listelediğini duyurdu. Böylece Paribu kullanıcıları artık platform üzerinden T R Y C alımı ve satımı yapabilecek. Shiba Inu ağ etkinliği son bir ayın en düşük seviyesinde. Shiba sahipleri ve yatırımcıları S H I B'in fiyat hareketlerinden etkilenmeyerek sürekli olarak S H I B alımları gerçekleştiriyordu. Bu alımlarla Shiba Inu piyasada rekor seviyeler elde etmişti hatta. Bu kez WhaleStats verilerine göre Shiba Inu'nun ağ etkinliği bir ayın en düşük seviyesini gördü. Shiba Inu'nun ağ etkinliği geçtiğimiz ay sekiz yüz iken Aralık ayı içinde işlem sayısı iki yüzün altına düştü. Son olarak bu haftanın N F T haberlerine göz atacağız. Müzayede platformu Otis House, ünlü ressam Bob Ross'un tablosunun N F T'sini satışa çıkarıyor. Ülkemizde de yayınlanan Resim Sevinci isimli programın ressamı Bob Ross'un tablosu Otis House tarafından açık artırmaya sunuldu. Bob Ross'un ünlü olmadan önce yapmış olduğu tabloya şimdiye kadarki en yüksek teklif sıfır virgül yirmi beş Ethereum oldu. Bir diğer N F T haberi ise dünyaca ünlü şarkıcı Katy Perry'den geldi. Katy Perry, Theta Network ile işbirliğiyle dünya çapındaki hayranları için ilk N F T koleksiyonunu Theta Drop'ta piyasaya sürüyor. Bu dijital koleksiyon ürünlerinden ilki yirmi dokuz Aralık'ta başlayacak. Türk rock müziğinin önde gelen gruplarından Manga ise yeni albümüyle birlikte N F T koleksiyonunu da piyasaya sürüyor. Açıklamaya göre bin adet ücretsiz N F T yalnızca gas fee ödenerek alınabilecek. Manga, N F T sahiplerine özel avantajlar sunacaklarını da vurguladı. Son olarak N F T dünyasına Vodafone da adım attı. üç Aralık bin dokuz yüz doksan ikide Vodafone çalışanı Richard Jarvis tarafından Vodafone şebekesine gönderilen dünyanın ilk S M S'i Mutlu Noeller N F T olarak açık artırmaya çıkıyor. Elde edilecek gelir Birleşmiş Milletler Mülteci Ajansı'na bağışlanacak. Haftanın gelişmelerini aktardığımız Kripto Bülten'in sonuna geldik. Bize abone olmayı unutmayın hatırlatmasını bir kez daha yapıyorum. Hoşçakalın.